Kanka bu Honduras'a Am- düşmüyor.
Bitirmiyormuş.
Çocukları nasıl tutuyor?
<laughs> Hallediyorum hallediyorum hallediyorum. Aşağıdan geldim geldim.
Aa yardık aşağıdan.
İlerliyorum.
Birleşin arkadaşlar, birleşin arkadaşlar.
Helal lan o. Yakın arkadaşlar.
Paris'e gidin. Gir gir Paris'e gir. Düşüyor Paris'e düşüyor. Ananı sikeyim.
Ya kule
Ya.
Ananı sikeyim ya.
<laughs> Çok heyecanlı heyecanlı savaşıyorlar.
Ananı bırak.
Paris düşüyor derken Baran düştü.
Yoksa Paris ben miyim?
Hey yarram hey hadi başlat.
<laughs>
<laughs> Ya ne güzel düşüyordu ya.
Ulan ben girince nasıl ittirdik ama.
Çünkü tüm askerleri bizim sınırdaydı. Sana çek ya.
Keşke Faction'a girmeden önce çekseydim askerleri, öyle girseydim bir anda böyle. O zaman <laughs> mal gibi kalırdı.
Orospu çocukluğu olmaz mı bu? Bu arada Paris'e düşüyor. Collaboration attım ben.
İyi güzel. Hadi bakalım. Şu İtalya sınırıyla birleşirsek rahat olur. Afrika'ya hiç bak.
Oğlum adam her yere fort döşemiş la Fransız.
İşi bu.
Orospu çocukluğu la bu. Erwin şey yaptım tamam mı? Fort Buster tamam mı?
Dün Baran'ın bana yaptığını yapmış.
Ama ama savaşı bence ben döndürdüm.
Kanka itilmiyor cidden. Vallahi itilmiyor. Evet savaş senin hakkın. Sana Suriye'yi vereceğiz. Tamam konuşma fazla.
Suriye mi?
Ha.
Oğlum bu Fransa düşünce Türkiye düşecek mi lan?
Düşüyor.
Helal. Fransa'nın değil mi?
Düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Helalse. Bana hazır ver artık.
Ya nasıl vereceğim ya?
Hazır veremiyor ki oğlum.
Mal mısın?
He.
Ulan keşke Cebel Tarık'a da biraz şeye Afrika'ya asker çekseydim.
Başla başla.
Başla başla diye niye bağırıyorsun oğlum? Özürlü müsün sen?
Kanka başlatıyorum.
Kötü öyle özür.
Adam başlamıyor zaten. Başlat başlat. İttirin arkadaşlar. Arkadaşlar ittirin. Kes verin mi oraya? Dur kes veriyorum.
Ver ver.
Adam bizi savaşa teşvik.
Havalimanı yok. Varmış varmış.
Aa Paris'i arıyor. Kanka Paris'i arıyorum.
Vur vur kes var kes var. Vur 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 vur. Sik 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 sik. yirmi kes vuruyorum. Sike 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 sike.
Ya Türk Türkiye'yi alacağım diye Fransa'da buldum kendimi.
<laughs> Daha ne istiyorsun amına koyayım?
Aha vallahi arıyorum. Paris'i arıyorum.
Hava hangi mal uçaklarını çekti buraya?
Oy.
Kanka uçak çekmişse büyük ihtimal o, o, ma- o, o mal benim büyük.
Ben de vuruyorum, ben de vuruyorum üstten, ben de vuruyorum üstten. Go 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 go.
Yarıyorum yarıyorum ben.
Oğlum benim on iki bit piyade itiyor lan bunu. <laughs>
Kanka burada her yerde fort var.
Senin piyaden niye on iki bit?
Ha?
Baksana.
Piyaden niye on iki bit senin?
İyi itiyor. İt, yani ittiğim için sıkıntı yok.
Ne var içinde?
Piyade.
on iki bit.
<laughs> Sadece piyade.
Bir tane bir kürek var, bir de top var.
Oo kral lüks olmuş biraz.
Oğlum bit bende yazmıyor lan.
O kadar.
Uçak verdim buraya. E, vur vur vur. Dur tankları oraya çekeyim. Oh düzlük arazi çok şükür ya Rabbim ya. Allah'ım şükür ya.
Çok şükür dayı. Ver ver. Force atak ver.
Al ettik. Dur ben bir de uçak çekeyim oraya fighterlarıma.
Yo yo koyma koyma uçağı.
Oğlum Fransa'yı şu e, İspanya sınırına koydum ya uçağı. Oradan tüm Fransa'yı böyle range'i içine alıyor.
Hı.
Çok iyi.
Oha öyle.
Havada da ona üç kaybediyorum. ona iki. He.
Allah'ım çok şükür tanklarımın şeyini görebiliyorum düzlük arazi olduğu için. Ya Rabbi şükür.
İnşallah Brezilya'yı çıkarma gelir.
Ya kanka yine trade mi kapadın sen ya?
Kim?
Sen açsana, ne olur aç.
Kapalıydı ki benim zaten. Nasıl açayım oğlum, yok ki. E açıyorum al.
Kanka eksi yüz otuz bir çelikteyim, aç.
Al açtım, al açtım. Eksi iki yüz altmış.
Oh, bir anda otuz fabrika çaktım.
Yardık yardık. Oğlum Portekiz,
Paris'e giriyorum lan, Paris'e giriyorum lan.
Gir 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 düşüyor, gir düşüyor.
Portekiz sınırını boş bıraktı lan neredeyse.
Yes!
Paris.
Sonunda düştü.
Ananı sikeyim, bir ben mutlu oldum.
Oğlum daha yeni mi düşürdün onları? <laughs> Sabahtan beri.
Kanka düşmüyor düşmüyor. Tek tile'da sekiz division bir savundu bir savundu, deli etti beni.
Paris'e giriyorum. Doktor.
Koş koş koş, boş ora koş. Kes vereyim mi oraya?
on iki bit piyademle Paris'e giriyorum.
Kes veriyorum.
Ver.
Kes veriyorum, kes veriyorum, kes verdim, kes verdim.
on iki bit piyademle Paris'e giriyorum.
Onunu sikim
Doktor.
Doktor.
kes ne?
Doktor.
Doktor. Doktor.
Oraya da fort atmış deli orospu. Görüyor musun fortları?
Görüyorum görüyorum.
Of savaşı savaşı en fazla ben getiriyormuşum arkadaşlar yüzde otuz dört.
Helal lan sen. <gasps> Allah'ım şükür.
Hani oğlum Türkiye gelmedi.
Oğlum İngiltere.
Amına koyayım İngiliz savaşta mal mısın sen?
Oğlum. Aa aa.
Ne bu şaşırmışlık amına koyayım. İlk defa mı görüyorsun İngiliz'i?
Bak bakayım benim anakaraya.
Aa! Koş! Koş İngiliz'e koş!
İtalya'yla nasıl koşuyoruz oğlum? <laughs>
Koş! Tanklarımı getiriyorum oraya.
Ya kafirin toprağında ne işimiz var?
Aa.
Hatayı baştan yaptık.
Rüzgar serisinden İngilizce çıkarma.
Ya kanka savaşın savaşın başında buraya ha buraya şey
Yapıyorum yapıyorum yapıyorum. Ha buraya.
Ha buraya.
yapıyordum.
Veri çıkarma geldi.
Ya bir dinle.
Haydi haydi.
Supply bas savaş bitti hala supply basıyor ya.
Lan.
Neyse.
Lan.
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Brezilya gidiyor doktor.
Bir şey olmaz bir şey olmaz bir şey olmaz.
Ne demek gidiyor?
Kapat gözünü kapat gözünü.
Doktor yok mu?
Aa.
Kapat gözünü kapat gözünü, bir şey olmaz bir şey olmaz.
Doktor.
Ya oğlum ne adamsınız ya.
Fighter doktrini hangisi lan?
Aa.
Sağdaki.
En sağ değil mi?
Hı hı.
Lan Fransa ilerliyor. Baran Faction'a gel.
Gelemem kanka ben o savaşa.
Sen niye Amerika'ya vargunun var?
Şeyden, Fokus'tan.
Ne oğlum, Brezilya gidiyor.
Lan Brezilya'ya gidiyor.
Bomboş bir de.
Çıkardım, çıktım çıktım çıktım, İngiliz anakarasındayım. Tamam, davra aldık.
Çabuk çabuk ilerle ilerle ilerle.
Tamam, ilerliyorum ilerliyorum.
Oğlum on iki bitle her yere giriyorum.
Durdurmayın şu oyunu aga artık ya.
Harbi ya.
Ananı sikeyim, bir anda piyade düştü.
Kendi toprağımda Fransa paket atıyorum ya. La oğlum demir alacak adam kalmadı ya.
Ben ne çekiyorsunuz çünkü hepiniz benden amına koyayım.
Alman.
Ben üretemiyorum üretemiyorum.
Kanka full full.
Sen üretme, sen üretme.
Üretemiyorum.
<laughs>
Aa senden aldım, senden aldım.
Ben Alman'dan otuz beş fabrika çelik çekiyorum.
Kapatacağım birazdan bu arada.
Aga kapatırsam ben ölüyorum direkt.
otuz beş mi?
Ö- yani
Öl bana ne amına koyayım, ben de ölüyorum.
Oğlum dört yüz sekiz çekiyorum ben.
la manyak mısın ne öl?
Şey şey kırk kırk çekiyorum. En çok ben çekiyormuşum lan Alman senden.
Çekmeyin.
Ben de otuz sekiz çekiyorum kanka, neyin havası bu amına koyayım?
<laughs> Amına oğlum çocukları söylüyorlar bir de.
Ya kanka ama ben ben yüz on fabrika tank basıyorum.
Oğlum ne güzel işte.
Bir zahmet çekeyim yani.
Ne?
Sen basmıyorsun o kadar amına koydum delisi.
Kaç? Kaç?
Havaya alıyoruz la, havaya alıyoruz la. Oha deli gibi uçak.
Nerede alıyoruz?
La getirin mi adam? Alman getirin mi adam?
Çok fena uçak kaybediyorum. Çok fena.
Uçak getir, uçak getir, uçak getir.
Lan ne uçağı oğlum, adam getiriyorum ya.
Tamam adam getir, adam getir.
Çok fena uçak kaybediyorum az önce İngiltere anakarasında.
Hadi oğlum mikro yapın amına koymaz. İlerleyin oğlum.
Ya kanka bütün ırklar birleşmiş İstanbul'da. Bu ne ya?
<laughs> İstanbul tecavüz.
Az baksana İstanbul'da kaç tane ülke var?
Bütün ırklar birleşmiş.
Karası var, çekik gözlüsü var.
Ha bu. Ha burada ne oluyor?
Ah brother.
Ha böyle.
Ha burada ne oluyor?
Geri çıkarma geldi, çıkarma geldi, çıkarma geldi.
Nereye geldi?
Hamburg gitti.
Lan anakara.
Lan yok, Afrika'ymış.
Valencia'ya çıkarma geliyor.
Ben savaşta değilim ve izliyorum, çok zevkli.
<laughs>
Savaşa gelmek ister misin Baran?
Hayır.
Savaşa şimdi sana Alliance'e katıl istiyorsan.
İlerle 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 buradan ilerle.
Yapıyorum zaten amına koyayım, yapıyorum.
Geldi benim askerler geldi. Oğlum benim askerler nasıl inmedi hala ya?
Seni askerlere boşalayım, gel artık gel.
Lan geldi ya adam.
Ha gelmişler.
Alo.
He?
Yo.
Kanka burayı alacaksın mı bak? Bak ben gelince vurmaya başladık, fark ettin mi?
Çünkü piyademin içi boş.
Lan arkama.
Baba, bir Division'ın İngiliz'in bir Division'ını
Ne zaman bitecek oyunumuz?
Kanka yıl kırk bir öyle oynuyoruz, çok zevkli.
alıyor.
Keşke otuz yedide gelseydin ya.
Şu an hayatımın en zevkli oyu dördünü oynuyorum.
Hmm.
Ben de ama.
Ben de.
Ben de. Abi biraz işkence çekiyorum.
Sen de mi? Oğlum hayatımda gördüğüm en kötü Almansın la.
Orospu içi adamın içi boş. Evren Rommel gittim bir de piç.
<laughs>
Her yer kor mu sence?
Kim desin kanka?
Yüzde bir stabilitim var amına oğlum devre savaş açtım diye.
Ben de sizin hayat ben de sizin hayatınızda gördüğünüz en kötü İngiliz değil miyim?
Lan!
Sen İngiliz misin amına koyayım?
Dur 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 dur.
Hayır oğlum. Dün dün.
Ya gene ne oldu?
Kanka şurayı
İç
Gene ne oldu? Gene ne oldu?
al al.
savaş çıktı.
Gene ne oldu?
İç savaş çıktı.
Ha. Halledersin Baran'ım.
Baran sen inanılmaz gücün ve sevgin de var senin.
Ee, bizim savaşa gelmedi.
Lan karşıya gitti tankın biri.
Biz sana inanıyoruz. Tamam bir şey olmaz kanka. Oo kanka sendikalistler de şimdi yakışıklıymış he. Ben olsam onları oynardım.
Ya oğlum onun tipinden bak.
<laughs> Bir daha demokrat Alman oynarsam göt deliğimi parmaklasınlar amına koyayım. Şakasız.
Yapmasınlar bence.
Vallahi yapsınlar ya. Çok güçsüz oğlum ya.
Ya iç savaş çıkacaktı belliydi ya.
Tamam Baran bir şey olmaz devam.
Alman ben biraz daha adam getiriyorum la bir yirmi dört Division'da.
Getir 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 oğlum getir.
Oğlum benim piyade ne biçim vuruyor baba ya.
Baba işte bu çocuğu ben bu yüzden aldım ittifaya.
Ha şurayı al, al burayı al burayı.
<laughs> Ha buraya alıyorum, ha buraya giriyorum, ha buraya.
Ha, buraya al bakayım şey.
Ha buraya alıyorum, ha, ha buraya aldım.
Aa paket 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 paket.
Ha gördüm gördüm gidiyorum. Ananı sikim tuttu.
Vur oğlum vur. Bak bir Division'dan vuruyorum alıyorum.
Vuramıyorum. İçi boş, içi boş, içi boş.
Aldım ben aldım aldım. Sakin ol.
Kanka içi boş özürlü müsün yoksa beni taşak mı geçiyorsun?
Ya nasıl boş kanka?
Kanka o bana savaş açtı. Asla sonra demant ettik diye orospu çocuğu bu için savaş mı açılır?
<laughs> Gerizekalı.
Vermeseydin ama vermeyeceğim de. Allah Allah. Niye savaş açıyorsun ya? Yarrak.
Ha direkt savaş mı açtı?
Açtı amına koyayım görmüyor musun? Yoksa ben niye bu kadar güçsüz çıkayım?
Kanka
İnşallah Sovyet gelmez.
yok da verdim be Sarabey'e. Uslu uslu oturuyorum.
Ee, Polonya kimde bak bakayım.
Oğlum öyle fokusum var ona.
Ver. Ya ittirsene artık Roman amına koydum Roman'ı.
Lan bana mı diyorsun? Bütün toprakları ben aldım.
<laughs> Ben mi alayım? Ben sana o kadar sivil yardım yaptım.
Ha, karşılığında gördüm Fransa'da.
Evet vallahi öyle oldu.
Demek ki neymiş? Çocuk büyüteceksin bu hayatta.
Ne alaka yine ya?
Vur şuna vur şuna vur şuna vur şuna vur.
Hangisi lan? Lan Liverpool düşmüyor.
Düşünsene arkamıza çıkarmayız, tüm askerler pakette.
Kanka ha burayı alırsan yemeyiz.
Hayvansın sen.
Çok az yerin duruyor orada ya. Liverpool bomboş oğlum girsin.
Lan ne yapayım ne yapayım?
Liverpool bomboş. Geldi ya.
Ha ne yapayım, giriyorum. Abicim dolu dolu.
Abi çocuk kör ya.
Pinliyor adam beni.
Kör kör.
Pinliyor mal piç. Allah Allah.
Ben nasıl saldırıyor?
Pinliyor adam beni ya.
Yugoslavya Claims Bulgarya mı? O nasıl oldu lan?
Ben şeye destek verdim de ona.
Adam benim puppet'ım lan.
La Yugoslavya nerede?
Oğlum Japon. Japon lan. Oğlum Yugoslavya'nın niye Japon'a şeyi var?
O savaşa giriyor. Çek çek çek. Çabuk iyi şey yap. Annexle Yugo'su. Yugo'yu. Annexle direkt korkudan adam oldu. <laughs>
<laughs>
P P'de olmasını bekliyordum da.
Kanka vursana artık şuraya.
Abi kes.
Tamam. Benden güçlüsün, bir şey diyemiyorum. Bak sikerim ha. Bak kalbimi kırıyorsun ha.
Yol yap yol.
Yapıyoruz yapıyoruz.
Oğlum üstünlüğü alsana kanka.
Ne üstünlüğüne?
Uçak.
Var mı ki?
Nasıl yok oğlum?
Kanka vallahi bitti. Ben trade'imi kapatıyorum bu arada arkadaşlar. Ayıp olur mu?
Kapama ölürüm aga.
Olur.
Benim için sıkıntı yok.
Ben ciddiyle ölürüm yani.
Kanka Liverpool'a girsene artık.
Lan niye kapattın?
Oğlum var support yok, var ekonomiye geçemiyorum ya.
Kanka açacağım. Kanka açacağım. Kanka açacağım. Kanka açacağım.
Kafayı yiyeceğim.
Kanka açacağım. Açacağım. Sakin ol. Sakin ol.
Trade, trade.
Açacağım.
Trade aç.
Açacağım. Sakin ol. Sakin ol.
Trade aç. Eksi yüz otuz çelik trade aç.
Aç, açacağım açacağım.
Aga aç, öldü.
Askerlerimi buradan çekiyorum.
Bütün üretimim öldü. Hiçbir şey üretemiyorum şu an.
Sen sadece vur. Ne diyorsun? Ben e, attrition yaratıyorum.
Bütün mahsulü öldü.
Üretemiyorum, üretemiyorum.
Askerlerimi çekiyorum.
Trade aç.
Kanka yok ya. <laughs>
Aga aç, öldüm öldüm. altmış tane military fabrikam boşta.
Ben de.
<laughs>
Kanka bir şey olmaz.
Kanka İngilizler daha zor değil mi?
Aç sana alo. Aç aç.
La bende de kapalı, bende de.
Uçsana.
Tamam amına koyayım, ne bağırıyorsun? Al açtık ya.
Oh tamam, eyvallah canım.
Ne güzel bari.
Supply bas Alman.
Yarram var mı ki? Varmış
Nasıl var mı? Supply bas diyorum salak.
He.
Beyler ben neden itemediğinizi biliyorum.
Saplaysızlıktan, uçaksızlıktan.
Hayır, benim on iki bit piyadem daha oraya ayak basmadı.
Az siktir.
<laughs> Bence de kanka.
Şu paketi bitirmeme yardım etsene.
Lan ne yardım oğlum, onu da bitir kanka artık ya.
Kanka bir çocuğa içinin boş olduğunu söyleyebilir mi?
Supply maply.
İçi boş.
Ne yapayım, buradaki askerleri mi taşıyayım?
Adam taş atıyor. Taş. Anladın mı?
Bekle, geliyor geliyor. Ben de orada gönderdim oraya. Siz bu işi halledemeyeceğiniz gibi.
Beyler Almanya kırk yıl toparlanma sürecine girecek inşallah.
İtalya İstanbul'a saldırıyor.
İtalya'nın amına koyayım. Hadi ya şunu düşünelim artık. E, hepimiz bir milyon kaybetmişiz şu Fransız İngilizlere.
Gel la gel, getiriyorum, adam getiriyorum.
Eee. Eee.
Allah amına koy.
Eee. Deniz üstü köpürür.
Çıkartma geldi bir yere.
Nere? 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 Anakarama gelmedi değil mi? <laughs> Benim anakaram bomboş.
Kesin benim.
Benim anakaram bomboş.
Ne oluyor oğlum? Aa şey Valencia'ya çıkmış ama.
Dur geliyorum.
Aslan.
Geliyorum.
Doktor yok mu?
Geliyorum.
Doktor.
Kanka biraz Brezilya'da gidiyor gibi.
Geliyorum.
Doktor yok mu?
İngiliz'den çek kanka sen, ben alırım orayı.
Brezilya'ya gittim.
Bir çekeyim mi?
Brezilya yarısına kadar ilerlemişti. Brezilya'ya gittim.
Valla.
Valla.
Bu İngiliz ne zaman düşüyor agalar?
Düşmüyor.
Allah büyüktür.
Supply'lar, supply'lar bir yapılsın.
Doktor yok mu? Asker çekin.
Şurayla şuraya supply basıyorum.
Oğlum şu saplaya bağlasak amına koyayım aslında saplay gelecek zaten.
Kanka alacağım, sakin. Sakin.
He tamam. Uçak vereyim mi?
Sakin.
La uçaklarım ölmüş.
<laughs>
La uçaklarım yok. Aaaa!
Allah amına.
Ben koruyorum senin anakarını. Ben senin anakarını koruyorum.
Kimin lan, benim mi?
Yok şeyin. <laughs> Portekiz'in.
Eyvallah.
Oy İmro ne lan? Oğlum Bulgaristan bana ihanet mi ediyor?
Annex at, annex at.
Gerek yok. Bak nasıl aldım görüyor musun? Paketi nasıl bitirdim? Baba benim askerlerim.
Adamsın adamsın, aferin sana.
Benim askerlerim.
Hadi siktir git. Supply geldi, vur. Vur artık. Vur artık şu İngiliz'i amına oğlum İngiliz'ine vur. Allah kitap aşkına vur artık.
Supply nasıl geldi lan? Ne ara geldi? Aa giriyor lan, giriyor giriyor giriyor.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Uçak da var bak.
Yardım yardım. Sheffield yardım.
Hadi oğlum uçak da var.
Ben de uçak çekeceğim oraya.
Hadi uçak da var. Kıpkırmızı bak hava.
sekiz yüz fighter çekiyorum.
<laughs>
E sen nasıl bir insansın ya?
<laughs> Yardım edin. Yardım edin.
Doktor. Oğlum buradan supply çek, buradan supply çek.
Doktor.
Aa girdi lan, girdi girdi.
Helal lan sana. Arkadaşlar şu İngiliz düşsün, Chamberlain konuşması yapacağım.
Kanka sen askerini çeksene. Sen, sen askerini çeksene.
Ben mi? Benim askerim yok ki zaten.
He.
La şu fuka... Siliyorum bak abi. Bak sildim. Al abi. Ama tankım dursun, tankım deliyor.
Tankın dursun da şu. Lan oğlum.
Amına koyayım, bir an İngiliz düştü sandım.
Portekiz. Portekiz askerlerini sen de çek kanka, saldırmıyorsun ki.
Tamam.
Supply'ımızı yiyorsun, yemeğimizi yiyorsun ya.
Yeme amına koyayım ya.
Yemek mi kardeş? Yok lan, vuruyorum vuruyorum.
Vur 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 vur.
Nerede vuruyorsun kanka? Full ben vuruyorum.
Buraya vur, buraya vur. Tankım vur, vuruyor buraya vur.
Lan Portekiz vursana.
La vuruyorum la.
Lan neye vuruyorsun oğlum? Duruyor orada, görüyorum lan.
Oğlum Manchester'a vuruyorum şuraya.
Oo Manchester.
Bir anda kırmızı oldu amına. Yukarı yukarı yukarı. La Romanya malı, vur şuna vur.
Oğlum İngiliz niye ekipmanı kalmadı.
<laughs>
Beyler siz orada sinir krizi geçirirken ben çil çil Orta Amerika'yı topluyorum, çok zevkli.
Kanka bizim eşeğimiz daha fazla olacak ama.
Kanka Balkan Balkan Balkanları toplarken ben de öyle hissediyordum.
Lan Cebel Tarık gitmiş.
Kanka ben de şeyi toplarken. Lan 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 Berlin'i çıkarma attılar. Ha yok yok pardon.
Kanka Cebeli Tarık'tan itiliyorsun gibi.
Korktum ya.
Fark ettim.
Hemen çekiyorum, hemen asker çekiyorum, hemen asker çekiyorum. Bak Alman askerleri nasıl geliyor görüyor musun?
Afrika'dan çekiliyorum, yapacak bir şey yok, dayanabileceğimiz kadar dayanmıştık.
Burada hava niye yok? Esat.
Acaba niye Alman?
Kanka ne yapayım? Onlar açsın sonuçta ben mi açtım?
Uçaklarım nerede?
Kanka Inter var koyuyorum mecbur.
Adamı Intel varıyla dalga geçtik. Alıyorlar harbiden hava üstünlüğünü.
<laughs>
Oğlum adam benim günde yirmi uçağımı kesiyor.
Benim de ya. Buff almış. Buff'ına gitmiş.
Oha oğlum harbi alıyor lan.
Alır.
Ha şurada ettik. Şurada yardık.
Yardık mı? Aa, ananı sikeyim. Reinforce attım.
Doktor.
Doktor
Alırsın la
Sikim
öldü.
havayı.
doktorunuz cebeler target'te.
Alman kaç tankın var aga?
Kanka yok. Hepsi eridi. <gasps> Ne tankı ya?
Tank ne yeniyor mu?
Hepsi hurafe, hepsi hurafe.
Sovyet ne yeniyor mu Sovyet?
İstiyorsan savaşa çağırın, on tank getireyim İngiltere ana kadar.
Ben tanımıyorum tank falan. Getir istiyorsan.
Getiremeyecekseniz getireyim aga.
Yok düşürürüz. O kadar da güçsüz değiliz. Değil mi? Elin Güney Amerikalısı.
Kanka bence o kadar güçsüzüz ya.
Sussana, rezil ettin bizi fukara.
<laughs>
Dur lan çıkarma atarız he. Donanma üstünlüğüm var. Yokmuş beyler.
Alman Alman demirler için sağ ol.
Lan! Kanka Allah aşkına kapatayım. Tam export'a geçiyorum beyler.
Yapma, ben elli fabrika alıyorum, yapma.
Geçtim. Hala açıktayım. Ananı sikim, hala açıktayım.
Aga elli fabrika çelik alıyorum kes.
Kanka
İnşallah yapmadın öyle bir şey.
supply gelmeden şu, supply gelmeden saldırmayın. Az kaldı az. Geliyor.
Aa.
Bak şuraya supply gelmesine az kaldı.
Hadi geç artık, limited'a geç hadi orospu çocuğu.
Çıkartma atabiliyor mu la üstte?
He, atabiliyorsun. Last stand verdim.
Ya bak gene Varna'ya çıkmaya çalışıyor İngiliz.
Ben sizin ana karanızı koruyorum. Siz üstte savaşın beyler.
Kanka askerlerini... He, tank mı o? La saldırma saldırma.
İtilmiyor beyler.
Supply gelsin bırak.
Saldırmıyorum ben zaten. Portekiz saldır. Sen saldırıyorsun mal. <laughs> Sen özürlü müsün kanka?
Sana mı diyorum? Salak Portekiz'e diyorum zaten.
He.
Bütün kesimi kaybettim.
Kanka benim bir uçağım artık yok. yüz on beş fighter'ım var. İşe yarar mı beyler?
Oğlum biz bunun arkasına niye çıkartma atmıyoruz?
Atamayız. Bence biliyorsunuz mu ne yapalım? Şöyle biraz geri çekilelim. Buraya açılsınlar. Arkalayalım. Şöyle paket atalım.
Olmaz. Olmaz. Çok fazla asker var o dediğin gibi.
Kanka Zelanda Mellanda geldi hep. Nasıl yapacaksın o taktiği?
Onu başta yapacaktım. Şimdi yiyemez.
Oğlum supply'ım geliyor benim ya. Devam edin şu oyuna.
Beyler. Fix desin ya.
Kanka bak az şu oyunu başlatsana, supply'ım geliyor.
Fix, fix,
Oğlum yok la.
fix, fix. Beyler Almanya kırk bu yıl boyunca toparlanma şeyinin artık. seksen çıkmaz bundan. Oha lan sen şeyi toparlamışsın he. Amerika'yı.
Oğlum İtalya bana demand atıyor, ciddi mi bu?
Esat bak biliyor musun ne yapalım?
Ne yapalım?
Dalmaçya'yı istiyordur. Aynı ittifaktayız ya, vermene gerek yok.
Vermedim daha.
Reddet. Esat bak şuradan yer alın, tamam mı? İngiliz'in yarısını da şu Roman'a verelim. Romanya'ya. Gerisini de sen alabilirsin, sorun yok. Ben istem demek istemiyorum.
Hak ettim yani artık kanaat getirdik değil mi?
Hak ettin, hak ettin, hak ettin, hak ettin.
Hindistan alır bu da.
Ney?
<laughs> Abi nüfuslu toprak alacağım sadece.
Oğlum o kadar da... Bize de bana da bir tane nüfus toprağı ver, mandalayı ver yeterli.
Mandalayı ben alayım la.
Ha onun üzerindeki burmayı ben alayım o zaman.
Pakistan benim.
Tamam al.
Mandalayla Ceylon benim.
Tamamdır.
Ondan sonra Baran'a.
Kanka supply geliyor, supply geliyor, az kaldı. Şuralara supply geliyor.
Ne Baran'a derken?
Portekiz line attack, line çiz. Portekiz line çiz.
<laughs> Baran'a derken?
Line'ım var zaten line'a tamam.
Abi ben dediğimde başlat kanka.
Kanka,
Başlatma başlatma. Alman saldırma.
Tamam.
kanka bakıyorum tankım deliyor mu ya adamı?
Kanka bir supply geldi neredeyse.
Bir de iyi komutan vereyim onlara ya ben.
Bu Kolombiya nerede?
Çekme artık. Orospu çocuk.
Oo, Liverpool bomboş. Değilmiş. Oğlum yeni asker getiriyor kanka. Kanka Liverpool'un aşağısına geldi supply.
Gelsin.
İstersen girelim.
Dur tankları getiriyorum ben oraya.
Tankları çeksin.
Organizasyon kaçsın biraz tanklar.
Vereyim mi ata?
Ver lan. Aman oğlum çok erken verdin.
Saldır Portekiz.
Saldırdım.
Ben de tanklarla vuruyorum buraya.
Yok beyler.
Kanka bence harbi geri çekilmemiz lazım lan galiba.
Şurada sanki yok, kırmızı oldu amına.
Bence şu geri çekilme hattına çıkalım. Ondan sonra
Kanka ama supply bas oralara.
Oraya bir bok olmaz orada. Gerek yok.
Bak buraya
ne yapacağız beyler? O zaman fixleyelim. Bazı ordularını silelim.
beş yüz uçağım kaldı amına koyayım. Aynen ordu silebiliriz.
Fixleyelim fixleyelim. Biraz silelim, ayıp olur vallahi, çok güçsüz çıktık yoksa.
kanka uzun sürer ya.
Sovyet de geliyor. Sovyet de geliyor. Sovyet de özürlü. <laughs> Ya bu çocuk niye böyle ya?
O Stalin, Stalin nasıl?
La Mikail, ben seni böyle mi yetiştirdim? Burası lan. Yeni Zelanda'nın askeri var burada.
Aa,
Hadi line'e verin direkt.
buralar niye bomboş?
Yıkın arkadaşlar, yıkın, yıkın.
Yıkın arkadaşlar.
Yıkın.
<laughs> Baba Liverpool'a hala giremiyoruz.
Ara giremiyoruz. Değil mi? Yeni Zelanda tutuyormuş aslında.
Tamam tamam. Başkent paket yedi hadi. Kanka alt tarafı benim değil mi?
Ne oldu lan İngiliz?
Alt tarafı benim değil mi?
Aa.
Allah'ım çok şükür.
Allah Allah, nasıl düştü ya bu?
Aa, paket yapamıyor.
Niye en çok Roman'in Roman'in niye en çok puanı var?
Nasıl düştü be?
Roman ben senin yerinde olsam ana karayı direkt alırdım.
Kanka adam güzel oynadı çünkü ya.
Beyler şimdi
Oha! Oğlum o puan ne lan?
Ee, ben, dur bir Esat dur. Bir şu Fransa'yı konuşalım.
Kanka şöyle aldım.
Kanka şöyle bölelim, tamam mı?
tamam.
Altı senin olsun. Altı al.
Fransa'dan bana yok mu?
Alıyorum.
Pay yok mu?
Afrika'yı al. La amına koyayım, İngiltere'ye veriyoruz, abartma.
Ben Türkiye'yi alayım.
Şu adaları falan çıkıyorum.
Raj'dan Pakistan'ı alıyorum.
Türkiye'yi sen al. Şurayı alayım. Afrika.
Mısır'ı da alıyorum he. Mısır'ı da alıyorum. Suriye.
Ee,
Kanka. Mısır benim.
<sighs> Mısır alsın alsın. Türk'ü de al. Suriye falan da al.
Roma kuruyorum. Aldım aldım. Malta'yı da aldım.
Hadi beyler yahu. Ne pis.
Malta benim. Malta'yı vermem.
Tamam.
Tamam.
Altay'ı ne yapacaksın amına koyayım?
Hadi lan.
Tamam kardeş. Etiyopya, Etiyopya oraları her yere çöküyorum.
Londra'da da hiçbir şey yokmuş ya.
Ben demandımı attım aga.
Ben de attım. Hadi lan namaza gideceğim.
Allah kabul etsin, ne yapalım amına koyayım? Seninle namaza mı gelelim?
Anne.
Kanka.
Süpürgenin zamanı mı?
Gelin zamanım <laughs> amına der gibi.
Anne peace ekranındayız.
Nereye kaldı?
Anne peace anne.
Şurayı da al.
Beyler Pakistan almayı unutmayın ha. Türkiye falan da alın.
Aldım ben aldım Pakistan'ı.
Çok mu toz olmuş?
Başka yer var mı? Şu
Hindistan'ı size bıraktım artık. Nereye nasıl bölüşürseniz.
ad-
Kanka Raja al. E, şey senin olsun.
Çok güzel olmuş bu arada. Bu çikolataların tadı garip olmuş ama
Mandalay senin olsun. Burma benim olsun.
adalara çöküyorum ben.
ne koydun içine?
Hadi. Ne adası lan?
Ne ne adası? Kanada'yı kim alıyor?
Kıbrıs aldık mı?
Evet.
Ben almadım. Ben hiçbir ülkeyi almadım.
Nutella tadı biraz garip çünkü.
Tamam ben de şöyle yapayım tamam.
Ben sadece Nutella koydun sandım, böyle daha farklı bir tat geliyor.
Kanka Fransa'dan bana yok mu bir şey?
Kanka şunları demant ediyorum tan tekrardan. Şunları kabul et.
Oğlum bunlar benim lan.
Ora nere ki? Suriname la ora. He. Tamam al şey yaptım. Adalar var bir de değil mi oradaki?
He.
Dur onlardan da çekeyim.
üç beş ada.
Onları Baran'a satarım diye şey yaptım. Aldım.
Aa, oğlum en önemli yeri almamışım. Cebel Tarık. E, şurası kalmış.
Cebeli.